Tarihi on Nisan iki bin yirmi. Elma Tarım Fidancılık firmasının meyve üretim serasındayız. Tam otomasyonlu bir sera burası. Şu anda fidanlarımız sevkiyata hazır hale geldi ve görüyorsunuz. on dörde on dörtlük saksılarda, topraksız kültürde torf ve pomzadan karışan bir malzemede üretimimizi yapıyoruz. Fidanlarımız burada sevkiyattan önce streçleniyor. Topraklara dağılmaması için. Ve ondan sonra özel karton kutularda her kutuya on tane olacak şekilde konuluyor.
Ben İsmail Çavuş falan anlamam.
Görüldüğü üzere kutulara konmuş bir şekilde etiketlenerek sevkiyatı yapılıyor.